Namazı kılması daha ziyade makbul olur. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, on gecelerden birinde gecenin son üçte biri kalanda, yani bu namaz yirmi dakika belki sürer. Sürmez de yani. Okuma çok yok. Zaten dört rekat. Yani on dakikada bile kurtarırsınız. İmsa on dakikada bile kurtarırsınız. Teheccüd gene de geçer. Zaten onlar mutlak nafilelerde birbirine niyetli, birbirine geçer. Ondan sonra dört rekat kılarsa her rekatta bir Fatiha, bir Felak, bir Nas, üç kere İhlas, sonra da bir Ayet-el Kürsi. Zor mu? Çok kolay. Bir, her rekatta okunacak şeyler değişmiyor. Bir Fatiha, bir Felak, bir Nas, üç İhlas, bir Ayet-el Kürsi. Namazı bitirince işte ellerini kaldıracak. Hadis böyle diyor, böyle ellerini kaldıracak. Onun için önünüze koyun bir şey. Yani ellerini kaldırırken ya da kitabı tutarsın veya neyse telefonu tutarsın. Ellerini kaldıracak. Sübhaneke izzeti vel ceberut, Sübhaneke kudret vel melekut diye uzun. Uzun değil. Üç satır. Büyük yazsan kısa, kısa yazsan bir buçuk satır. Bu dua dergide, Lale Gül dergisinde elli beşinci sayfada en üstteki Arapça bu. Sübhaneke izzetiye başlıyor. Bu tesbihatı okursa bu kişi bir gece bile kılsa, sonra da hacet duası istediği derdini Allah'a arz ederse, bu kişi Beytullah Haram'ı hac etmiş, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret etmiş ve Allah yolunda cihad etmiş kimselerin bütün sevaplarına bu sene, bu hac mevsiminde, bu zilhicce'de ortak olur. Şu namazla beraber. Ve onda geceden bir gecede bile kılsa. Ama teheccüdün sonuna doğru, imsaktan önce kılacak. Vakit önemli. Buyuruyor ki, Allah Teala'dan ne isterse muradı kendisine ihsan edilir. On gecenin her birinde kılarsa, bu gece başlarsa, her gece bayram gecesi dahil kılarsa, üç kinel Firdevs-i Âlâ, cennetin en gözde ve güzide yeri Firdevs-i Âlâ'ya yerleştirilecek.